Hilal TV ekranlarından herkese merhabalar. Allah'ın selamı üzerimize, üzerinize olsun diyerek sözlerimize başlayalım. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Mustafa İslamoğlu hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Şeref duyduk.
Biz de şeref duyduk, var olun.
Çok önemli bir de konumuz var. Mustafa İslamoğlu hocamızın Hasan el Basri'nin Kader Risalesini şerhi elimizde şu anda. Bu Kader Risalesi'nden hareketle kader konusunu inşallah bu akşam hocamızla birlikte ele alacağız. Oldukça önemli bir konu. Dediğimiz gibi çoğu insanın da çoğu inananın da kafasını karıştıran bir konu. Hatta öyle ki ilahiyat fakültelerinde okuyan öğrencilerin ve hocaların dahi bir kısmının ne yazık ki tam olarak kavramakta güçlük çektiği bir konu diyebiliriz. Özellikle bu Kader Risalesini esas aldığımızda hocam çok ihmal edilmiş bir metin olarak herhalde ifade edebiliriz bunu.
Kesinlikle.
İslam dünyasının belki de en eski metni, sizin de kitabınızda ifade ettiğiniz gibi.
En eski, eyvallah. Eyvallah.
Ama buna rağmen bunca yıldır hem bu kadar önemli bir konu olması hem de en eski yazılı metin olmasına
Eyvallah.
rağmen nasıl olmuştur da ihmal edilmiştir ya da işte ilahiyat fakültelerinde bu konularda doktora tezleri yapılmamıştır.
Eyvallah. Eyvallah.
Dolayısıyla çok hayırlı bir hizmet olarak size teşekkür ederiz böyle bir çalışmadan dolayı hocam inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam siz kitabınızda detaylı bir şekilde ele alıyorsunuz meseleyi ama ilk başlangıçta ifade ettiğiniz gibi asıl bu meseleyi anlamamızı, daha doğru bir şekilde anlamamızı sağlayacak şey meselenin arka planı, tarihsel sürecini herhalde anlamamız, algılamamız.
Eyvallah.
Buradan isterseniz başlayalım. Ben de kısa bir duyuru yapayım, sonra sözü size vereyim. Twitter ve Facebook üzerinden sorularınızı Mustafa İslamoğlu hocamıza iletmeye çalışacağız. İnşallah sorularınızı da bekliyoruz. Program esnasında bu soruları da hocamıza soracağız. Hocam isterseniz tarihsel arka plandan başlayarak sohbetimize devam edelim.
Eyvallah. Kur'an merkezli başlayalım ki zaten her zaman için Allah'ın sözü bizim sözlerimizin serlevhasıdır, sertacıdır, baş tacıdır.
İnşallah.
Bizim sözlerimiz ancak ilahi vahyin altına düşülmüş naçizane dipnotlar seviyesindedir. Onun için Kur'an Yeryüzünü aydınlattığında önünde bulduğu toplum, Arap toplumu, müşrik Mekke ve civarı dibine kadar kaderciydi.
Kader.
Evet. Aynen şunu diyorlardı. Levşâ Allahu ma eşrakne. Eğer Allah dileseydi biz şirk koşmazdık.
Koşmaz. Hatta atalarımızda.
Aynen biz ve atalarımız diyor zaten devamında. Allah dileseydi biz ve atalarımız şirk koşmazdık. Şimdi yani bizim şirk koşmamızı Allah diledi diyorlar. Bunu Kur'an bize haber veriyor. Dolayısıyla Kur'an bunu kabul ederek haber vermiyor. Bakın diyor bize, müşrikler böyle düşünüyorlar. Müşrikler böyle inanıyorlar. Yani Kur'an bize müşrikleri adeta ihbar ediyor ve tabir caizse suçüstü yakalıyor. Bununla bize şunu gösteriyor. Müşrikçe düşünmek nasıl olur bakın. Müşrik böyle düşünür. Bu tek değil. Peki müşrikler kim gibi düşünüyorlar? Kur'an bunun yanına şeytanın da düşüncesini bize aktarıyor. Ve şeytanın nasıl düşündüğünü, yani şeytan Allah'a karşı şöyle bir mazeret ileri sürüyor Kur'an'ın iki yerinde. Beni sen saptırdın. Yani beni sen saptırdığın için senin dosdoğru yoluna oturacağım ve oradan geçenleri saptıracağım. Niçin yapacağım bunu? Sen beni saptırdığın için ben de senin kullarını saptıracağım. Evet. Yani febime uğviyenne diye başlıyor efendim. Yani sen beni saptırdın, ben de senin kullarını saptıracağım.
Saptırıcı.
Eyvallah. Dolayısıyla şeytan da kaderci.
Hatta ilk kaderci diyebilir miyiz hocam?
İlk kaderci.
Evet.
İlk kaderci. Kadercilik iradenin yerine kaderi koymaktır. Kadercilik Allah'ın kaderini inkardır. Allah'ın kaderi iradedir insan için. Allah'ın ölçüsü kader, Allah'ın ölçüsüdür. Allah ölçüsüz iş yapmaz. Allah ne iş yaparsa gelişi güzel iş yapmaz. Dolayısıyla Kur'an'da geçen kader ifadelerinin tamamı Allah'ın ölçüsünü ifade ederler. Allah ölçülü bir Allah'tır. Ölçüsüz değil. Yani kafasına eseni yapmaz. Canının istediğini yapmaz. Keyfine geleni yapmaz. Ya ne yapar? İlkeli davranır. Prensipli davranır. Allah'ın ilkeleri vardır. Kendisi için koyduğu ilkeler vardır. Mesela rahmeti ilke edinmiştir.
Evet, Allah ketebe ala nefsihir rahme. Kendine rahmeti yazmıştır. Mesela Allah doğru yoldadır. İnne Rabbi ala sıratın müstakim. Allah doğru yoldadır. Yani bu bir ayet. Düşünün, Hazreti Şuayb'in ağzından çıkan bir ayet bu. Rabbim sırat-ı müstakim üzerindedir. Yani Allah doğru yol üzerindedir. Yine Kur'an'da Allah takva ehlidir. Huve ehlu takva ve ehlül mağfira. O ehli takvadır. Yani o sorumluluk bilinciyle iş yapar. Sorumlu davranarak iş yapar. Oysa ki Allah'tan kimse hesap sormaz. Kimse hesap soramaz. Dolayısıyla Rabbimiz gücü sonsuz olduğu halde keyfi iş yapmıyor. Kudreti sınırsız olduğu halde gelişi güzel iş yapmıyor. Yani istediğini istediği zaman yapıp kendisinden kimse hesap soramayacağı halde ilkesiz iş yapmıyor. Peki bu ne demek? İnsan neden sınırlı olduğu halde, sorumlu olduğu halde sorumsuz iş yapıyor? Neden canının istediğini yapıyor? Neden keyfi davranıyor? Peki insanın bunları yapmaması için, insanın da sırat-ı müstakimde olması, sorumlu davranması için ne lazım? İrade lazım.
Hocam şöyle desek yani Allah ilkeli olduğu için yaratmış olduğu kullarından da şanına yaraşır şekilde ilkeli olmalarını bekliyor. Bundan daha tabii bir şey var mı?
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ben Allah iken ben bile ilkeliysem, siz kul iken niye ilkesizsiniz? Demeye getiriyor. Evet. Onun için bu anlamda şeytan kaderci, müşrikler kaderci. Tarihe bakıyoruz, tarihin en ünlü kadercileri paganlar, putperestler. Gerçekten de kadim toplumlara bakın. Gidin Avustralya'da aborijinleri irdeleyin, inceleyin. Gelin Guatemala yerleri inceleyin 3000 metrede. Gidin Amazon kabilelerini inceleyin. Hepsinin, bunlar animisttir. Bunlar toteme taparlar, ruhlara taparlar, birçok tanrıya taparlar. Gidin Afrika yerli kabilelerini, animist kabilelerini inceleyin. Hepsinin ortak sıfatı kaderciliktir. Ve çok ilginçtir. Mesela çok ünlü, tarihte ünlü bir pagan vardır. Yeni Eflatunculuğun kurucusu Plotinus.
Bu bir pagandır. Kendi hayat hikayesinde de kendi kalemiyle yazdığı hayat hikayesinde de zaten pagan putları önündeki ibadetlerini anlatır. Ama bu adam kadercidir. Hem de dibine kadar kadercidir. Kaderciliği bir ideoloji haline getirmiştir. Onun için yani şeytan kaderci, müşrikler kaderci, dünyanın şu anda yaşayan animist ve putperest kabileleri kaderci, tarihteki en ünlü paganlar kaderci. Peki bu ümmet nasıl kaderci oldu? Aslında bunu sormak lazım.
Yani hocam şeytan kaderci olduğuna göre, şeytanın yaptığı bir şey de makbul olmayacağına göre nasıl oluyor da insanlar kaderci olabiliyorlar?
Kaderci olabiliyor.
İşler acısı bir şekilde.
Onun için diyorum, kadercilik Allah'ın insan için takdiri olan iradeyi inkar etmektir. Evet, iradenin kullanılması Allah'ın takdirine boyun eğmektir. Onun için iradenin hakkını teslim etmek Allah'ın takdirine razı olmaktır. O nedenledir ki Uhud Savaşı'nda müminler yeniliyorlar. Bu başımıza nereden geldi diye soruyorlar. Ali İmran suresinde cevap veriliyor. Min indi enfusikum. Kendi yüzünüzden geldi. Yani onlara şöyle bir cevap verilebilirdi. Allah yazdı. Allah yazdı. Kaderiniz bu. Siz senaryoyu oynuyorsunuz. Siz bir aktörden başka bir şey değilsiniz. Allah ezelde Uhud Savaşı'nı yazdı. Yazarken size rol olarak da bunu biçti. Dolayısıyla siz şu anda senaryoyu oynuyorsunuz. Onun için de bu başımıza nereden geldi diye mi soruyorsunuz? Allah yazdı, ondan geldi. Allah böyle diledi, ondan geldi. Allah böyle istedi, ondan geldi. Bunların hiçbirisi yok. Kur'an yekten diyor ki kendi yüzünüzden geldi. Ellerinizle yaptıklarınızdan geldi. Şimdi buradan yola çıkarak söylersek, eğer kaderci yaklaşımla yaklaşacaksanız Firavun'un hiçbir suçu yok. Yani eğer Firavun'u Allah cezalandıracaksa Firavun'un Allah'a dönüp de beni Firavun olmakla sen aslında benim Firavun olmamı sen diledin. Sen istedin, ben de senin istediğin oldum. Bana bunu yazmıştın. Dolayısıyla ben senin yazdığın senaryoyu oynuyorum. Şimdi ben niye ateşe atıyorsun deme hakkı %100 vardır.
Tıpkı şeytanın olabileceği gibi.
Tıpkı şeytan olabileceği.
Nemrut için de aynı şey geçerli. Tarihin tüm kafirleri için de aynı şey geçerli. Hitler için de aynı şey geçerli. Tüm zalimleri için de aynı şey geçerli. Bana niye söylüyorsun ki? Yani katiller için de aynı şey geçerli. Önce yazıp sonra hesap mı soruyorsun deme hakları yok mu? Yani benim için yazdığını oynadım. O zaman niye Allah doğruyu ve yanlışı önce vahiyleriyle bildiriyor? Ondan sonra da diyor ki فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. İnsanı yarattı, insana yaratılış amacını yükledi ve ondan sonra da insana iyiliği ve kötülüğü ilham etti. Yani dedi ki şu iyilik, şu da kötülük. Seç.
Tercih.
Tercih senin. Tercih senin. Onun için yani açıkça dedi ki Kur'an, açıkça dedi ki فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Ama şöyle demedi, dilediğim iman etsin, dilediğim inkar etsin demedi. Böyle bir şey demedi. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Hemen bazı seyircilerimiz belki işe aşina olmayan, fakirin meallendirmesine aşina olmayan bazı izleyicilerimizin aklından hele hafız iseler şöyle ayetler geçecektir. O zaman yudillu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete eder, erdirir gibi Kur'an'da onlarca gelen ibareleri, ayetleri ne yapalım diye sorabilirler. Bu aslında metnin çevirisi değildir. Metin bunu söylemiyor. Yeşa fiilleri, men ilgi zamiri ile birlikte geldiklerinde iki zamiri birden gösterirler. İki özneyi birden gösterirler. İki özneyi.
Yani hem Allah'ın hem insanın dahil olması lazım işin içine.
Eyvallah, iki özneyi görür, iki tane gözü vardır. Men ile birlikte gelen yeşa fiillerinin. Yani yeşa o diledi. Peki yeşa men yeşa. Dileyen kimse, dilediği kimse. Dileyen kimseyi hidayete erdirir, dilediği kimseyi hidayete erdirir. Bir gözü bir özneyi görür, insanı, öbür gözü Allah'ı görür.
Hocam Allah-u Teala'nın insanı Özgür iradeli bir varlık olarak yaratması, imanı ve inkarı da kendi iradesiyle tercih etmesini arzu etmesi insana verdiği değerin bir göstergesi değil midir?
Evet. Kesinlikle. İnsanı insan eden budur. Ahlaki davranışın kaynağı da budur. Hayvanlardan niye ahlaki davranış beklemeyiz? Neden ahlaksız hayvan cümlesini kullanamayız? Gülünç olur. Zira iradeleri yok. Seçemezler. Seçebilen bir varlıktan ahlaki davranış beklenir. Seçebilen bir varlığın davranışı ödüllendirilir veya cezalandırılır. Sorumluluk seçebilen için geçerlidir. Seçemeyen için sorumluluk olmaz. O sorumsuzdur. Sorumsuzdur. Dolayısıyla insan seçebildiği için sorumludur. Bu anlamda irade sahibi olmayan seçemez. Zira irade seçmektir.
Seçebilmek de üstünlüktür hocam, değil mi?
Seçebilmek de birden fazla şıkkı gerektirir. Birden fazla alternatifi gerektirir. Ve seçebilmek bir şereftir.
Şeref üstünlüktür.
Bir üstünlüktür. İnsanın ahseni takvim olması budur. En güzel kıvamda yaratılması budur. İnsanın varlık hiyerarşisi içerisinde, mahlukat hiyerarşisi içerisinde, yani tanıdığımız varlıklar içinde zirveyi oluşturmasının sebebi de budur. Meleklerin insana boyun eğmesi, amade olması, yani tırnak içerisinde mecazi ifadesiyle secde etmesinin sebebi insanın iradeli bir varlık olmasıdır. Melekler bile şuurlu oldukları halde iradeli değildirler. Yani isyanı seçemezler. İsyanı seçemedikleri için meleklerin itaati cennetle ödüllendirilmez. İnsanın itaati cennetle ödüllendirilir. Onun için insan melekten üstündür. Bu açık. Neden? Zira insan seçebiliyor. İnsan irade sahibidir. Dolayısıyla insan bu açıdan da şereflidir. Bu açıdan da varlıkların, mahlukatın üstünüdür. Zira ilahi iradeden bir pay almıştır.
Hocam çalışmanızda da dipnotlarla, özellikle ayetlerle dikkat çektiğiniz gibi şeytanın karşısında bir de Hazreti Adem örneği var. Yani şeytan ahlaki sorumluluğunu üstlenmiyor.
Evet.
Bunun sorumluluğunu Allah'a yüklüyor. Sen beni saptırdın diyor.
Evet.
Halbuki Hazreti Adem nefsine zulmettiğini söylüyor, tövbe ediyor Allah'tan aldığı kelimelerle ve Allah da onu affediyor.
Eyvallah.
Yani ahlaki sorumluluğunu üstleniyor. Yani sizin de dikkat çektiğiniz gibi aslında tam böyle birbirinin zıttı iki örnekle konuyu net bir şekilde anlamak herhalde daha kolay olabiliyor.
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle. Eyvallah. Adem ondan adam oluyor, şeytan da ondan iblis oluyor.
Evet.
İblis de ondan şeytan oluyor. Yani nedir fark? Esasında şeytan kendi sorumluluğunu üstlenmiyor. Beni sen saptırdın diyor. Beni sen saptırdın. Onun için لَاَقُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Senin dosdoğru yoluna oturacağım, ben de senin kullarını saptıracağım. Niye? Sen beni saptırdığın için.
Ama Adem diyor ki ben nefsime zulmettim. Ben kendime kötülük ettim. İnni zalemtu nefsi. Ben kendime kötülük ettim. Ve bunu itiraf ettikten sonra ne yapıyor? Tevbe ediyor. Evet. Evet. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Adem Rabbinden kelimeler aldı ve tevbe etti onlarla. Yani demek ki Adem'i tevbeye sürükleyen şey iradesini kullanması, sorumluluğunu üstlenmesi, sorumluluğunun farkına varması, şeytanı şeytan eden şey de kadercilik yapmasıydı. Adem de kaderci olsaydı şeytanın akıbetine maruz kalırdı. Adem kaderci olmayıp sorumluluğunu üstlenince adam oldu. Demek ki insandan kusursuzluk istenmiyor. Aslında kıssadan hisse bu. İnsandan kusursuzluk beklenmiyor. Zira kul kusursuz olmaz. Kusursuz olan bir tek zat vardır, o da Allah. Peygamberler de dahil kul kusursuz olmaz. O zaman burada bu kıssada bize verilen ibret şudur. İnsandan kusursuzluk beklemiyor Rabbi. İnsandan kusurunu bilmesini, haddini bilmesini, yani sorumluluğunu üstlenmesini bekliyor.
Ve nereye yönelmesi gerektiğini de bilmesi, bunu fark etmesi gerektiğini.
Eyvallah. Şeytanı insandan ayıran işte fark bu, ayrım noktası bu.
Evet. Hocam Mekke müşriklerinden bahsettik. Yani onların o kaderci anlayışından. Tabi Peygamberimiz ve işte Kur'an-ı Kerim'in insanlığa tebliğ edilmesiyle birlikte aslında Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymuş olduğu kader anlayışı merkeze geliyor. Ama çok kısa bir süre içerisinde malum sizin de çalışmanızda dikkat çektiğiniz gibi siyasi çatışma ortamları ve özellikle Emevi hükümetinin diyelim veya yönetiminin bu kader meselesini aslında Kur'an-ı Kerim'de olduğu noktasından epeyce bir saptırması. Bununla karşı karşıya geliyoruz. Çok kısa bunlardan da eğer tarihsel bahsedebilirsek.
Hay hay tabii esasen burada şöyle bir ciddi bir kırılma görüyoruz. Kopuş diyorum fakir buna. Bir kopuş görüyoruz. İslam'da belki de ilk kopuş kader meselesinden dolayıdır.
Kader meselesi.
Yani onun da temelinde servet ve iktidar, güç meselesi yatar. Şimdi Emeviler yönetime geldikten sonra çok tipik bir şey oluyor. İlk defa saltanatla tanışıyor İslam ümmeti.
Evet.
Emevilere kadar saltanat yok.
Nedir? Liyakat var, ehliyet var ve meşveret var. Yani ortak akıl var. Yani Peygamberimiz vefat ediyor. Peygamberimiz bir veli, vasi bırakmıyor. Şia'nın iddiasının aksine. Yani Peygamberimiz benim veliyim, benim vasiyim veya benim veli ahtım falan demiyor. Yok böyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Peygamberlik babadan oğula geçen bir şey değil ki Allah Resulü veli ahd bıraksın. Dolayısıyla Peygamberimiz vefat ediyor. Kurduğu bir yapı var. Hatta bir devlet var. Ondan sonra Müslümanlar istişare ediyorlar kendi aralarında. Yani o hercümerç içerisinde belki de efendim çok sıkıntılı bir durumdan kurtarmak için bu konuda bir emrivaki gerçekleşiyor. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e beyat ediyor. Ve bu beyatın arkası geliyor. Hazreti Ebubekir müminlere halife seçiliyor. Ve bir hakkın yapıyor. Bir hakkın. Aranızda en iyiniz olmadığım halde başınıza getirildim diyor. Bundan daha güzel, daha efendim sorumlu nasıl davranılabilir ki? Bundan daha güzel bir devlet başkanı nasıl bir açıklama yapabilir ki? Düşünebiliyor musunuz? Ondan sonra Hazreti Ömer'e geçiyor. O da yine ehil ve layık. Ehliyet ve liyakat. Ondan sonra Hazreti Ömer bir heyet seçiyor. O heyet içerisinden heyet kendisine Hazreti Osman'ı halife olarak atıyor. Ondan sonra onun yerine Hazreti Ali halife seçiliyor. Yani bunlar hiç birbirinin babası, evladı, kardeşi falan değil. Ama ondan sonra bir şey oluyor. Hazreti Ali zaten Şam valisi isyan etmiş halifeye. Bu isyan gerçekten de tarihin en hileli bir takım enstantanelerine sahne oluyor. Ondan sonra bir biçimde Şam valisi, Asi Şam valisi eline geçiriyor Muaviye bin Ebi Süfyan. Ve devleti ele geçirdikten sonra ki Muaviye Bedir'de Allah Resulü'nün karşısında savaşıyor. Babası Allah Resulü'nün karşısında savaşıyor. Allah Resulü'nün karşısında savaşan ordunun babası Uhud'da komutanı. Evet. Ebu Süfyan. Dayısı Allah Resulü'nün karşısında savaşıyor. Kardeşi Allah Resulü'nün karşısında savaşıyor. Yezid. Bir oğlu Yezid var, bir de kardeşi Yezid var. Dolayısıyla yani sülalecek, sülale boyu İslam'a düşmanlar bunlar. Ve fetih sırasında başka çareleri kalmıyorlar, Tulaka'dan oluyorlar, teslim oluyorlar.
Müslüman oluyorlar.
Ve ondan sonra işte Hicri 30 yılındaki o bilinen hadiseler gerçekleşiyor. Müslümanların yönetimine zorla geliyorlar.
Epey kıyım yaparak.
Tegallüp kuralıyla. Efendim evet, bir takım entrikalar dönüyor vesaire vesaire. Ama o da yetmiyor. Muaviye kendi 20 yıllık iktidarının arkasından oğlu hiç ehil olmadığını bildiği halde, yani bir taraftan ayyaşın teki, öbür taraftan liyakatsiz, İslam ümmetini yönetecek çok layık, çok güzel insanlar var. Ve oğlunu zorla, silah zoruyla, kılıç zoruyla kendi yerine veliaht atıyor. Şimdi bu İslam'ın tasvip etmediği bir şey. Kur'an'ın reddettiği bir şey. Kur'an emrediyor. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah size emanetleri ehline vermenizi emreder diyor. Yine Kur'an emrediyor. Onların işleri aralarında istişare iledir, danışma iledir, ortak akıl yoluyla gerçekleşir. Hatta Allah Resulüne emrediyor bizzat Ali İmran suresinde. Onlarla danışmandan dolayı seni yanıltmış olabilirler. Onların istişare sonucunda bile sen Uhud'da yenilmiş olabilirsin. Buna rağmen yine de onlara danış diyor. Yani bütün bu ayetler ortada iken ne oluyor? Muaviye bir saltanat rejimi kuruyor. Peki bunun bir izahı lazım teolojik olarak. Hangi ilahiyatla izah edecek bunu? Emeviler yani Allah Resulü'nün kurduğu sistemden bir kopuş gerçekleştiriyorlar. Bir kopuş var orada da. Şimdi o zamana kadar mallara mesela devlet hazinesine malül müslimin, beytül malil müslimin deniliyordu. İlk defa malullah diyen Muaviye'dir. Yani Müslümanların malıydı devletin hazinesi. Niye? Müslümanların malı. Zira Müslümanların da gerçekten. Ama Muaviye Allah'ın malı diyor. Niye Allah'ın malı? Yani çok mu dindar? Çok mu? Yani Ebu Zer'den daha mı dindar da Allah'ın malına dönüştürüyor? İlk defa bunu fark edip yüzüne vuran da Ebu Zer'di. Hayır. Allah'ın malı deyince Allah'ın malını Allah'ın hilafete yazdığı, kader olarak yazdığı kimse Allah'ın malını harcarsa kimsenin bundan hesap sormaya hakkı yok.
Yani kadercilik bu noktada araçsallaştırılıyor diyebiliriz hocam.
Aynen öyle.
İktidar için ideolojik bir araç kılınıyor.
İşte iktidar kendi varlığını artık böyle izah ediyor. Biz Allah'ın yazdığıyız diyor. Bizi Allah yazdı.
Biz size Allah'ın kaderiyiz diyor Emeviler. Onun için yani siz burada ne geziyorsunuz? Layık değilsiniz, ehil değilsiniz, istişareyle gelmediniz, bu ümmet sizi seçmedi. Peki ne geziyorsunuz? Biz Allah'ın kaderiyiz diyor.
Hocam kısa bir ara vereceğiz. Ara vermeden önce şöyle söyleyelim. Sizin sıklıkla vurguladığınız bu indirilen din ve uydurulan din ayrımında uydurulan dinin temellerinin de bu noktada atıldığını ifade etmemiz herhalde doğru olur.
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte bu uydurulan dinin aslında ilk kopuş, Kur'an'dan ilk kopuşudur. Ve Müslümanların zihninin ilk kez geri cahiliyeye, ki Kur'an cahiliye ile Müslümanların zihni arasına bir duvar çekmiş, Müslümanları cahiliyeden koparmış, Allah'a bağlamıştı. Geri bununla Müslümanların zihni Kur'an'dan koparılıp cahiliyeye bağlandı.
Evet, peki hocam. Kısa bir aramız var inşallah. Sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.